Merhabalar dostlar, yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş on sekiz otuzda kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. İki tane ise tedbir kararı geldi. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi, hemen hızlıca bakalım hangi hisseler. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Destek Kredi Factoring arkadaşlar D S T K F ve Verus arkadaşlar payları yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden yirmi dört Mart iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz sadece BIST elli endeksinde arkadaşlar açığa satış yapılabilmekte, onu söylemekte fayda var. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar açığa satışın mantığı şu: elinizde hisse yok, gidiyorsunuz aracı kuruma, kardeşim komisyonunu vereyim, eğer geç kapatırsam da bana temettü faizi de işlettir diyor. Temerrüt faizi pardon temerrüt faizi de işlettir diyor. O arkadaşlar artık oradan artık ne kar edebilirsiniz? Aşağı hisseyi düşürebiliyorsunuz. Hisseyi düşürmeye çalıştığınız zaman o arada e, düşük fiyattan siz sattığınız fiyat ortalamasından daha düşükten toplayabiliyorsanız aradaki farkı cebe atıyorsunuz. Yani e, hisse olmadan hisse satmak, açığa satış, kredi işlemlerde arkadaşlar paranız olmadan hisse almak anlamına geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.